Selam arkadaşlar, Konya Çınar Müzik'ten ben Ahmet. Bugün Kıvırcık Ali'den Isırgan Otu eserini işleyeceğiz. Bu arada bağlamanın akordu B, E, A şeklinde. Si, mi, la akoru şekli. Ercan Sabun kardeşimin isteğiydi. Kendisine de selamlar olsun İstanbul'a. Başlıyorum. Es, Si, Do diyeceğiz. S'i alt boş tel La'dan alacağım. Es, Si, Do. Si'ye dikkat edelim. Bemol iki. Kendi yerini bir perde pesinden aldık. Si'leri oradan kullanacağız. Es, Es, Si, Do, Re'de e, Ankara dediğimiz mızrap. Re, Re, Re. Buraya kadar bir alalım. Es, Es, Si, Do, Re, Re, Re. Devam ediyorum. Es, Re, Re, Es, Re, Re, Do, Si, Si. Do, Si, Si. Devam. Es, Re, Re, Es, Re, Re, Do, Si, Do, Si. Şimdi Do, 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 Re, Si, La. Buraya kadar olan bölüm baştan çalıyorum. Es, Si, Do, Re, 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 Es, Re, Re, Do, Si, Si, Es, Re, Re, Do, Si, Do, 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 Re, Si, La. Bu son Do, Re, Si, La dediğimiz bölüm bu geçki olarak atıyoruz bunu da. Es, yani Do, Do dedikten sonra Do, Re, Si, La yerine Do, Do, Sol, La, Si, Do, Re de denilebilir. Sol üst boş telden almak kaydıyla tabi. Sol, La, Si, Do, Re deriz. Bu Re Es olarak geçer. Sonra La, Si, Do değil de Si, Do diye başlarız. Öyle de olabilir. Şimdi buraya kadar ol, olan bölüm yani La, Si, Do, Re, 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 Es, Re, Re, Do, Si, Si, Es, Re, Re, Do, Si, Do, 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 Re, Si, La. Buraya kadar çaldığımız bölüm arkadaşlar üç defa tekrar edilecek. üç kez tekrardan sonra devam ediyorum.
Es, la, si, es, la, si, do, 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 es, do, do, es, do, do, si, la, la, si, la, la, es, do, do, es, do, do, si, la, si, la, si, si diyeceğiz. Si, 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 la, si. Şimdi si, la, si. Bu bölümü baştan bir daha alayım. Es, la, si, do, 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 es, do, do, si, la, la, es, do, do, si, la, si, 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 la, si dedik, devam ediyoruz. Es, la, si, es, la, si, do, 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 do. Şimdi birleyelim çünkü re var devamında. Es, re, re, es, re, re, do, si, si, la, do, si, si, la, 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 do, la, la, do, do, si, si, la, do, si, si, la deyip karar sesi verip e, la akoru basıp beş iki sıfır, beşinci parmak orijinal si perdesinin üst telde, ikinci parmak orta telde, alt tel boş. Karar mızrabı atıyoruz. Vur, çek, çek, vur şeklinde. Arkadaşlar eser bu kadar. En sonunda bir tane geçki atmıştım. Onu da egzersiz olarak da gösterivereyim. Şunu yaptık. Alt tel birinci parmak solda üç la'da. Es, la, si, es, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, do, la. Es, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi. Böyle bir geçki atmıştık. Dileyen arkadaşlar çalışabilirler. İyi çalışmalar dilerim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.